Kripto Ekonomi kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün genel olarak piyasaya baktığımızda Bitcoin'de ve diğer kripto para piyasasında biraz kırmızı olarak görüyoruz. Fiyatımız an itibariyle Bitcoin'de elli altı bin altı yüz seksen dolardan işlem görmekte. Bitcoin'in dominansında arkadaşlar yüzde altmış iki civarında bir dominans var. Biraz yükselmiş durumda. Dolayısıyla Ethereum ve diğer altcoin'lerde, e, dominans birazcık düştü diyebiliriz arkadaşlar. Hemen Bitcoin grafiğine geçtiğimizde çizmiş olduğumuz bizim destek ve direnç seviyelerimiz şu an çok iyi bir şekilde çalışıyor arkadaşlar. Belirttiğimiz gibi bir önceki videoda da belirttiğimiz gibi elli iki bin direncimiz kırıldıktan sonra fiyatımız şu an elli altı bin yedi yüz civarından işlem görüyor arkadaşlar. Burada, e, en önemli seviyemiz elli beş bin psikolojik sınır arkadaşlar. elli beş binin yukarısında kalmamız olumlu. elli beş binin yukarısında tutunamamamız elli dört bin ve daha aşağısına gelmemiz ise psikolojik olarak bizi düşüş, e, kısa vadeli yani düşüş trendine sokar arkadaşlar. Burada önemli olan elli beş bin psikolojik sınırını, e, unutmamak. Ondan sonraki bizim desteğimiz arkadaşlar elli iki bin dolar. elli iki bin dolar güçlü desteğimiz kırıldığı takdirde, e, arkadaşlar kırk yedi bin üç yüz, kırk yedi bin üç yüz dolar bizim yine önemli bir destek seviyemiz. Bunları kesinlikle unutmayalım, göz önünde bulunduralım. Ondan sonraki desteğimiz arkadaşlar yine kırk dört bin dolar seviyesi önemli bir destek bizim için. Önümüzde elli sekiz bin dolar psikolojik sınırı var yine. elli sekiz bin dolar tüm zamanların zirvesi. Dolayısıyla arkadaşlar elli sekiz bin dolardan sonraki yapacağı hareketle ilgili yorum yapmak çok doğru değil. Burada elli sekiz bin doları nasıl bir hızla kırıp veya kıramayacağı çok önemli. Hızlı bir şekilde kırarsa altmış iki, altmış üç bin, altmış dört bin bandı muhtemel olabilir. Ama hızlı değil yavaş kırarsa altmış bir altmış iki bin dolardan sonra pilini bitirip aşağı yine bir, e, düzeltme yapabilir. Buradaki kırım hızı çok önemli. Bunu da burada belirtmiş olalım arkadaşlar. Şimdi Litecoin'e geçelim. Litecoin'de an itibariyle yüz doksan dokuz dolardan işlem görmekteyiz arkadaşlar. iki yüz psikolojik, e, sınırımız bizim için şu an, e, kırılmış vaziyette. yüz doksan dokuz buçuk dolardan işlem görmekteyiz arkadaşlar.
Burada e, bir önemli e, seviyemiz olan yani iki yüz dolar seviyesinin bir tık altındayız. iki yüz doların kırılması ve üstüne atması durumunda muhtemel direnç seviyemiz bizim iki yüz on bir dolar seviyesi arkadaşlar. iki yüz on bir doların kırılmasından sonra beklememiz gereken <clears throat> yani e, bir sonraki hedef direncimiz iki yüz yirmi yedi dolar arkadaşlar. Bunu da burada belirtmiş olalım. Destek noktasında ise yüz doksan dokuzun da altına inmemiz haliyle piyasanın da yine Bitcoin'in seviyesinin de Bitcoin'in değerini de takip ederek, burası çünkü çok önemli bir durum. Bitcoin'in fiyatı bizi çok bağlayıcı. Özellikle bu tarz şu anki mevcut piyasada Bitcoin fiyatına bakarak hareket etmek çok önemli arkadaşlar. Ee, yüz seksen sekiz dolar direnç şey, destek seviyemiz arkadaşlar. yüz seksen sekiz dolar, burayı unutmayalım. yüz seksen sekiz doların kırılmasıyla birlikte bekleyebileceğimiz muhtemel destek seviyemiz yüz yetmiş beş dolar arkadaşlar. yüz yetmiş beş dolar yine bizim için önemli bir destek seviyesi. Bunları da belirttikten sonra linke geçelim arkadaşlar. Linkte şu an an itibariyle fiyatımız yirmi dokuz buçuk dolar arkadaşlar. Şimdi yirmi dokuz buçuk doların e, bekleyeceği, yani kırmak için uğraşacağı bizim için önemli direnç seksen nokta, e, pardon otuz nokta seksen iki dolar arkadaşlar. otuz dolar seksen üç sent, bunu unutmayalım. otuz dolar seksen sent kırıldıktan sonraki bekleyeceğimiz direnç e, burada otuz üç nokta elli iki dolar arkadaşlar. Bunu unutmayalım. otuz üç nokta elli iki dolar. Aşağıda e, desteğimiz arkadaşlar yirmi sekiz nokta doksan beş, yani yirmi dokuz diyebiliriz arkadaşlar. yirmi dokuzun kırılması muhtemel, bunu unutmayalım. yirmi dokuz doların kırılmasından sonraki bekleyeceğim seviye yirmi yedi dolar seviyesi arkadaşlar. yirmi yedi dolar. Burası bizim için en yakın destek ve direnç noktaları. Onun için dikkat etmekte fayda var arkadaşlar. Daha sonrasında e, güçlü destek seviyemiz bizim yirmi beş dolar seviyesi arkadaşlar. yirmi beş dolara e, düşmesi muhtemel. Yani yirmi beş dolara düşmez şeklinde kesinlikle düşünmeyin. Bitcoin'in aşağı doğru salması durumunda bizim burada bekleyeceğimiz seviyeler önce e, yirmi dokuz, ardından yirmi yedi ve onun ardından yirmi beş dolar seviyesi arkadaşlar. Bunu da burada yine belirtmiş olalım. Arkadaşlar eğer bu videoyu beğendiyseniz e, lütfen beğen tuşuna basmayı unutmayın.
İncelememizi istediğiniz altcoin'leri videonun yorum kısmına yazabilirsiniz. Ayrıca Kripto Ekonomi Telegram grubumuza da herkesi bekliyoruz arkadaşlar. Orada konuları değerlendirmeye, grafik paylaşımlarında bulunmayı, çeşitli konularda sohbet ediyoruz. Bunu da yine unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese bol kazançlar diliyorum arkadaşlar.